Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde yemyeşil ağaçlarla kaplı, rengarenk çiçeklerin açtığı bir orman varmış. Bütün hayvanlar bu ormanda neşe içinde yaşarlarmış. Ormanın ayrılmayan üç yavru hayvanı varmış. Bunlar Tavşan Bubi, Kirpi Sisi ve Köstebek Mumi imiş. Günlerden bir gün üç arkadaş ormana inmişler, oyun oynamaya başlamış, buldukları bir topla futbol oynamışlar. O kadar heyecanlılarmış ki topa rastgele vuruyorlarmış. Bubi'nin attığı top karınca yuvasına gelmiş ve karıncalar ne olduğunu anlamaya çalışmış, korku ve sinirle yuvalarından çıkmışlar. Üç arkadaş karıncalardan özür dilemeye çalışmışlar ama karıncalar onları hiç dinlememiş, bağırmaya başlamışlar. Bubi, Sisi ve Mumi kendilerini ifade edemedikleri için çareyi kaçmakta bulmuşlar. Fakat içleri hiç rahat değilmiş, yaptıklarının kötü bir davranış olduğunu biliyorlarmış. Ertesi gün üç arkadaş tekrar bir araya gelmişler ve bu durumu düzeltmek istemişler. Bubi, "Arkadaşlar, dün karıncaları çok üzdük ve bunu düzeltmemiz gerek. Onları yemeğe davet edelim ve üzgün olduğumuzu ifade edip özür dileyelim" demiş. Mumi ve Sisi bu teklifi hemen kabul etmişler. Davet için hazırlıklara başlamışlar. Hepsi çalışmış, yemekler, tatlılar, çorbalar yapmışlar ve onlar için küçük hediyeler hazırlamışlar. Kuşlarla karıncalara haber yollamışlar ve karıncalar da teklifi kabul etmişler. Akşam olunca hepsi birden buluşmuş Sisi. "Dün yaşadığımız olay için sizlerden özür dileriz. Yuvanızı bilerek dağıtmadık ve çok üzgünüz. Size yardım ederek yeni bir yuva yapmak istiyoruz. Bizi affedin" demiş. Karıncalar aralarında konuşmuşlar ve bilge karınca, "Özrünüzü kabul ediyoruz ve sizi affediyoruz. Çok ani bir olay olduğu için biz de çok sinirli davrandık. Biz de sizden özür diliyoruz" demiş. Hepsi birbirine sarılmış ve dün yaşadıkları kötü olayı hafızalarından silmişler. Yaşanılan olaylarda daha sakin ve anlayışlı olmak için birbirlerine söz vermişler. Onların bu dostlukları da bütün hayvanlara örnek olmuş, bu masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş, biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de dostluk içinde yaşayan tüm çocukların başına.